Seneler önce kumaş boyasıyla tanışmış ve almış olduğum eğitimden sonra gardırobumda benimle uyum içerisinde olmayan renkleri boyamak suretiyle kurtarmaya çalışmıştım. Suni dokularda pek bir problem yok fakat doğal dokular hele ki kaynatılmak suretiyle ürün boyanacaksa epey çekiyor ve o aslında gözden çıkartmaya onay verdiğiniz ama kıyamadığınız kıyafetlerin doğru renkte olup da küçülmüş olması insanı birazcık hüzünlendiriyor. Geçtiğimiz günlerde bir hediye geldi. Bir bluz, küçük desenli. Desenler tam benim renklerimde. Fakat zemin rengi fazla sıcak olduğu için cilt rengimi sarartıyordu. Bunu kurtarmanın yöntemi nedir diye düşünürken aklıma yine kumaş boyaları geldi. Acaba onlardan yardım alabilir miyim diye düşündüm. Desenli bir şeyi ilk kez boyayacaktım. Dolayısıyla orta koyuluktaki bir soğuk bir renk seçiminin en ideali olacağını düşündüm. Çünkü koyu renk bir tercihte bulunmuş olsaydım desenlerin komple kapanması iyi olurdu da hafif kapanması suretiyle birazcık lekemsi görünme olasılıkları da vardı. O yüzden bulabildiğim en soğuk renkli orta koyuluktaki kumaş boyasını aldım ki erguvan rengi diye geçiyor adı. Erguvan rengiyle hani sıcak renkli bir ürünü keşke ilk halde olsaydı oldukça soğuk renkli ve desenlerini korur hale getirdim. Sonrasında bu erguvan rengiyle sıcak bir yeşili, zeytin yeşili diyebiliriz belki, onu da soğuk bir hale getirdim. İkinci aldığım renk ise benim herhalde ömür boyu çok yardımcım olacak bir renk. Açık kurşuni gri diye geçiyor. Bir rengi, orta koyuluktaki bir rengi koyultmaksızın sadece kırmak için kullandım. İki üründe de bunu denedim ve parlaklığıyla benim önüme geçtiği için kırmak adına rengi rahatlıkla kullanılabileceğine inandığım bir renk. Neticede kefil olabilecek durumum yok ama elden hakikaten çıkartmayı göze aldığınız ürünlerde bir denemeye değer düşüncesindeyim. Bunun haricinde de nötr renkli bir ürünü sıcak hale getirmem gerekiyordu. Giyim değil. Ve takdir edersiniz ki sarı bir kumaş boyası almam pek olası değil. Yanlışlıkla alınmış bir sıcak kahve orta koyulukta renk ile nötr bir rengi oldukça seyreltilmiş bir boya ile, kahverengi boya ile ısıtma şansım oldu. Adeta sarı eklermişçesine bir sonuç aldım. Ondan da son derece memnun kaldım.
Benim yöntemim, yani bu kadar ufak değişiklikleri yapmak için yöntemim, 3 önerisi var aslında boya firmasının. Bir tanesi çamaşır makinesinde boyamayı yapmak, bir tanesi ürünü ve boyayı kaynatmak, üçüncüsü de kaynar suda eritilmiş boyayı bir hazneye doldurup içine ürünü sokmak, bekletmek vesaire. Bu minimal değişiklikleri yapmak için ben açıkçası ürünü bekletmek istemedim boyalı suyun içerisinde. 5-6 saniyeliğine daldırdım ve çıkarttım. Tüm sonuçlardan da son derece memnun kaldım. Denemenizi öneririm. Dediğim gibi hakikaten elden çıkartmayı göze alabildiğiniz ürünlerdi. Şimdi farkına varıyorum ki bu birazcık yemek tarifi verircesine bir bölüm olmuş. Neyse, yemek tarifi gibi boya tarifi vermiş olduk. İşin püf noktası bir ürünü boyamadan önce ıslatmak, her tarafını ıslatmak ki eşit dağılımlı bir boya sonucuyla karşılaşın.